Efendim, Kars'ta ablama gidiyorum diye evden çıkan 8 yaşındaki Melih kayboldu. Ekipler kaybolan çocuğun bulunması için seferber oldu. Neyse ki Melih sağ salim bulundu. Eve döndüğünde kapı kilitli olduğu için bodrum kata inmiş ve orada uyuyakalmıştı.
Çaketi ablası gile git getir, yarın köye gideceğiz diye tamam ana giderim.
Annesiyle son konuşması buydu. Ablasının evine giden 8 yaşındaki Melih geri dönmedi.
Tarafa doğru gitmişler diyor. İki çocuk. Yani çocuktan biraz büyükmüş.
Kars'ta yaşayan Arzu Kasım Özkesemen çiftinin 4 çocuğundan en küçüğü olan Melih dün gün boyu arkadaşlarıyla oyun oynadı. Akşamüstü eve döndü. Hava aydınlıktı. Ceketini almak için Subatan mahallesinde yaşayan ablasının yanına gitti.
Ben telefonu açtım, ben diyor abla kızım Meriç geldi mi gelmedi. Diğer anne 5'te yolladı. 2-3 defa aradım. Kızım diğer anne valla 5'te 10 yani 2 dakikadır ben yolladım.
Anne Arzu Özkesemen bir süre bekledi ama Melih eve dönmedi. Endişelenen aile 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Polis çevredeki güvenlik kamerası kayıtlarını incelemek üzere emniyete götürdü. Aradan 4 saat geçti. Kayıp Melih evlerinin bodrumunda uyurken bulundu. Eve geldiğinde kapı kilitli olunca bodruma indi, orada uyuyakaldığı belirtildi.